Ankara Seyran Bağları'nda kan donduran bir kedi katliamı yaşandı. İddiaya göre biri ya da birileri gecenin karanlığında geldi. Bina sakinlerinin beslediği dört aylık yavru kedilerin bacaklarını ve boynunu kesip kömürlüğe attı. Mahalle sakinleri bu zalimliğe isyan etti.
Ee, ölü kediler burada. Komşular yok, tam beyan hatırlamıyorum. İki farklı kedinin ölüsü bu iki noktada. Bir tanesinin iki bacağı birden omuzlardan, ön omuzlardan kesilmiş vaziyette. Diğeri de boğazından kesilmiş vaziyette.
İddiaya göre o caniler dışarıdan getirdiği o yavru kedilerin bacaklarını ve kafasını keserek bu alandan uzaklaştı.
Mersem kediyi kesmişler. Bugün kedi keser, yarın adam kesecek.
Bina sakinlerinin beslediği iki yavru kedinin bacaklarını ve kafasını kestiler. Zavallı hayvanları katledip kömürlüğe attılar.
Burası bina içerisinde kullanılmayan bir bölüm. Şöyle kapalı, asma kilitli, kilitli bir kapı.
Binada bulunan bir şahıs aşağı geldi, bisikletini bırakmak istedi ama o kedilerin cansız bedenini tam da bu alanda gördü.
Ben işte evdeydim. Sonra kapı çaldı. Bir şey geldi, şurada oturan komşumuz geldi. Ben de bisikletimi almaya aşağı indim dedim. Kedi ölmüş, babam yönetici. İki tane kedi ölüsü, babana söyler misin dedi. Ben de tamam dedim, babam evde değildi. Ondan sonra işte babam geldi, babama söyledim. Gidip bakamadım da korktum.
Acımasızlığın adresi Seyran Bağları. İddiaya göre kimliği belirsiz caniler bina sakinlerinin elleriyle büyüttüğü kedileri acımasızca katletti. Olay ortaya çıkınca mahalle karıştı.
Mahalleli de bunun e, arkasında peşini bırakmayacağını söylüyor.
Bu insanlık dışı bir hareket. Bunu yapana insan diyemeyiz yani.
İşte o dört aylık kedileri, o masumları bu hanımefendi tam olarak burada besliyordu.
Kesiyor. Ön patilerimiz yok ya hayvanımızın. Bir tanesini kafasından darbe alıyor, kafasından vuruyor, öldürüyor. Çocuklar buluyor. Çocuk bisikletini indirmek için indiğinde buluyor. Çocuk şoka giriyor. Bunu yapan bir insan değil. Bana göre insan değil. Çünkü yarın öbür gün yani bu hayvanlara yapılan şey yarın öbür gün bizim çocuklarımıza yapılacak.
Öfkeli mahalle sakinleri kedilere bu acımasızlığı yapan kişi ya da kişilerin bir an önce bulunup hak ettikleri cezayı almasını istiyor.
Dört ayaklılardan korkmayın. İki ayaklılardan kork. Çünkü bütün zarar insanlardan geliyor.